Audio Jungle.
Biz tabi evre bir, evre iki hemoroidlerde, yani ileri evre olmayan hemoroidlerde ne gibi tedaviler yapıyoruz? Bizim çok basit semptomatik tedavilerimiz var. Orada özellikle kanaması olan hastalara, çok aktif kanaması yoksa tabii ki, bir takım kanamayı daha azaltıcı ilaçlar veriyoruz. Beraberinde de fitil ve bir takım kremler veriyoruz ve bu hastalarda kanama genelde şikayetler, bu tip kanama olsun, makat bölgesinde kaşıntı olsun, bu şikayetlerin azaldığını görüyoruz. Ee, evre üç ve evre dört hemoroidlerde ise e, geçmiş yıllardan beri maalesef cerrahi dışında bir seçeneğimiz yok. Dolayısıyla cerrahi tedavisinde de e, daha çok e, klasik bizim ameliyatlar uygulanıyordu eskilerden beri. Nedir bu ameliyatlar? Biz oradaki hemoroid paketlerini çıkartıyoruz ve e, ya açık tek ya açık bırakıyoruz ya da kapatıyoruz. İşte onların isimleri var tabii ki. Bizim dediğimiz Whitehead ameliyatı olsun, Parks olsun, Milligan Morgan olsun. Bunlar hepsi özel isimler ama hepsinin amacı aynı aslında. Açık cerrahi ile hemoroid paketlerini çıkartıyoruz. Ya yarayı açık ya yarayı açık bırakıyoruz ya da kısmen kapatıyoruz ve bu şekilde açık yara iyileşmesiyle hastalar bu fayda görüyorlardı. Hala da bu klasik ameliyatları yapıyoruz ama sonuçların çok e, sıkıntılı olduğunu söyleyebilirim. Açık e, ameliyatlarda hastalarda ağrı şikayeti çok fazla e, ve hasta çok büyük rahatsızlık hissi duyuyor. Çünkü orası sürekli dışkıyla temas ettiği için hastalar bu ameliyatlardan çok memnun olmuyorlardı. bin dokuz yüz doksan üçte İtalya'da Antonio De Longo dediğimiz bir e, cerrah, İtalyan cerrah, e, bu stapler'la bu hemoroidopeksi ameliyatını uygulamış, çalışmalar yapmış. bin dokuz yüz doksan sekizde de İstanbul Tıp Fakültesi'nde ben kendim de bu uygulamaları, ilk uygulamaları bizzat e, İstanbul Tıp Fakültesi Çapa'da yaptık. Ve bu yöntemde ise e, bir alternatif olarak bu klasik yöntemlere e, gelişti ve bu yöntemde de gerçekten de sonuçların çok çok daha iyi olduğunu gördük. Nedir sonuçların iyi olmasının? İyi olması nedeni şu: bir, kesinlikle bir defa açık cerrahide gördüğümüz ağrılar ve hastadaki bu üç dört hafta ve bir ay süren ağrı şikayetlerinin olmadığını gördük bu yeni yöntemde. Dolayısıyla bu yöntemde Longo dediğimiz usul hemoroidopekside aslında yöntemimiz çok basit. Şimdi ekranda da göreceksiniz. Aslında anatomisine uygun olarak çok önemli bir özellik var burada. Biliyorsunuz hem, e, dentate line dediğimiz hemoroidin e, makat bölgesinin çok önemli bir yeri var, dentate line dediğimiz bölge. Bu bölge ana, e, ek, bir ektoderm ve endoderm dediğimiz doğumta, doğumsal iki e, yaprağın gelişim tam orta kısmına, e, kısımda e, dentate line oluşuyor. İnternal hemoroid pakeleri de bu işte dentate line dediğimiz hemen bir, bir buçuk santim üzerine üstünden çıkıyor bu internal hemoroid pakeleri. Dolayısıyla bu internal hemoroid pakelerinin çıkış yerine göre, anatomisine göre de e, bu mantık o mantık çerçevesinde oluşturulmuş. Yani o dentate line iki santim, dört santim üzerine tabii ilk tarif yapılmış. dört santim üzerinden iki buçuk iki santim mukoza kesip dikerek tam hemoroid paketinin çıkış yerinden e, Bu dolaşımı bozarak bir, ikincisi de oradaki prolapsusu engel olarak sonuçların iyi olacağını düşünülmüş ve uygulanmış. Tabi bu yöntem o dönemlerde yeni uygulama yöntemi, yeni uygulanmaktaydı ve sonuçları bilinmiyordu. Fakat şimdi tabii ben de iki bin yılından beri oldukça iyi bir serim var. Oldukça bu ameliyatları çok yapan biriyim ve sonuçlarından artık bu on beş yıllık sonuçların çok iyi olduğunu söyleyebilirim.